Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size e, sütlü yapıyorum. iki su bardağı iki yüz miligram iki su bardağı pirinç koydum. üç su bardağı da su koydum. Önce pirincimizin yumuşaması için haşlıyoruz. Ağzını kapatıyoruz. Haşlanmaya bırakıyoruz pirincimizi. Evet, pirincimizi haşladık. Bayağı suyunu çekti. Yumuşadı. Şimdi sütünü koyuyoruz. Tabii köy sütüyle yapıyorum ben. Daha güzel oluyor. Evet, iki su bardağı pirincimize beş su bardağı süt koydum. Şimdi kaynatıyoruz. Ağzını da kapatıyoruz. Kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Evet, kapağımızı açıyoruz. Bu sütlüyü yaparken arada bir karıştırmamız lazım. Çünkü hemen dibine tutuyor. Karıştırmazsak. Altı kısıkta arada bir karıştıra karıştıra sütünü çekene kadar pişiriyoruz. Arada bir karıştırmamız gerekiyor. Evet, sütlümüz bayağı olmuş. Ama bunun içerisine bir su bardağı süt daha koyacağım ben. Bir su bardağı da şeker koyuyorum. Kendiniz ne kadar korsanız artık arzunuza göre. Tatlı mı seviyorsunuz, az tatlı mı seviyorsunuz? Ben su bardağı süt koyuyorum tekrar. Evet, bir su bardağı süt daha ilave ediyorum. Pişmişse daha güzel pişsin biraz daha. Zaten kıvamı da böyle yani. Puding kıvamında olacak. Sütlümüz tam zaten koydun muydun da donduğu için ee, çok sulu olmaya da gerek yok. Çok koyulmasına da gerek yok. Bu kıvamda, puding kıvamında olacak. Tadına bakıyorum şimdi. Pirinçlerimiz bayağı böyle içinde e, gözükmeyecek şekilde gelecek. Evet, şekli tam olmuş. Kıvamı tam, tam olmuş. Gayet de güzel olmuş. Sütümüz hazır. beş dakika dinlendirdikten sonra kaselere koyuyoruz. Evet, ben bunu böyle kapaklı şeylerime koyuyorum sütlülere. Ee, üç dört gün içerisinde tüketiyorum.
Hem güzel oluyor, hem kapaklı oluyor, hem de temiz oluyor. Bu kıvamda olacak. Puding kıvamında. Süt de pirinç de özleşecekler. Puding kıvamında olacak. Evet, sütlerimiz hazır. Yaptık. Arzu ederseniz bazılarına da böyle tarçın ilave edebilirsiniz. Seviyorsanız tabii ki. Afiyet olsun arkadaşlar. Videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.